Sevgili izleyenler, esnaftan mumlu tepki. Yüksek gelen elektrik faturalarını tepki gösteren Gaziantep Şehirler Arası Otobüs Terminali'ndeki esnaf, iş yerlerindeki aydınlatmayı mumla yaparak zamlara mücadele edilmesi çağrısında bulundu. Gaziantep Şehirler Arası Otobüs Terminali'ndeki esnaf, elektrik faturalarının bir önceki aya göre çok fazla geldiğini ifade ederek iş yerlerindeki aydınlatmaları kapatarak, aydınlatmayı ise mumla yaparak zamlara tepki gösterdi.
Otogar esnafı olarak Aralık ayında bize sadece yirmi dört saat boyunca dükkanlarımızın açık olmasına rağmen elektrik, elek-, yani gelen elektrik faturamız bin yüz lira, bin iki yüz liraydı. sekiz yüz liraydı, dokuz yüz liraydı. Şu an dolaplarımızın çalışmamasına rağmen gelen elektrik faturalarımız üç bin lira. Biz yarın öbür gün bu buzdolaplarında çalıştırmaya kalktığımızda dört beş bin lira biz buraya sadece elektrik faturası ödeyeceğiz. Buradaki insanlar nasıl geçinecek? Çoluk çocuğuna nasıl ekmek götürecek? Sadece bizler esnaf olarak değil, evimize gelen elektrik faturalarından da şikayetçiyiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki esnaf, bu arkadaşlarımız keyfi bir toplanma yok, zoraki bir toplanma yok. Tamamen artık son noktaya gelen esnaftır. Halk dahil olmak üzere. Bize bu mumları, bu elimize aldığımız mumları, hani geçen dönemlerde mum gaz diyorlar diye, işte şu an genlerin eseridir bu. Şu an buradaki esnafın toplanması tamamen bir tepkidir artık vatandaşın canına. Yetti. Yani bunlar artık son noktada. Bu yetkililere artık bu vatandaşların son çağrı, son çırpışlarını duymasını istiyoruz. Yeter diyor artık vatandaş. Yani en son kepenk kapatmaya gidiyor bu iş. Kepenk kapatınca herkesin işi düzelecekse, her şey düzelecekse, faturalar düzelecekse, buyurun kepenkleri kendi eller, yetkililer gelsin kapatsın.
Valla fazla bir şey söylemeye gerek yok. Arkadaşlar gereken her şeyi söylediler. Malum yani hepimiz biliyoruz ve hepimiz görüyoruz. İnsanlar, bunun tek bir açıklaması var. Ya şöyle mi oldu, ya böyle mi oldu? İnsanlar bu şartlar altında yaşamayı hak etmiyorlar. Kim olursa olsun. Bunun A partisi olsun, B partisi olsun, C partisi olsun. Bakın elimde bir fatura var. Geçen sene gelen altı yüz liralık fatura bin beş yüz lira. Bize verilen yüzde elli asgari ücrete zam sadece bir kalemde, bir kalemde eridi gitti. Bunun doğalgazı, bunun elektriği, bunun evin ihtiyaçları, kendi kişisel ihtiyaçlarını bir kenara bırakıyoruz. Sadece bize verilen asgari ücret zammı bir kalemde yok olup gitti. Hepimiz, hepimiz burada çoluk çocuk besliyoruz. Hepimiz aile sahibiyiz. Burada herkes için söylüyorum bunu. Bu şartlar altında yaşanılmaz. Eğer yaşanılacak diyorlarsa buyurun gelsinler kendileri yaşasınlar.
Değerli izleyiciler, Gaziantep'te özel bir hastanede yatan hastayı ziyarete gelen ve akraba oldukları öğrenilen iki grup arasında silahlı kavga çıktı.